on altıncı sayfaya geldik sevgili gençler. Abone olmayı unutmadınız değil mi? WhatsApp gruplarında da paylaştınız. Arkadaşlarınız yapsın ki beraber hızlıca oyun oynayasınız. Evet, şimdi on altıncı sayfada üç tane hadis-i şerif verilmiş. Bunları okuyun ve aşağıda iki tane soru var. Gördüğünüz gibi bakın bir, iki. Bu soruları da cevaplandırınız diyor arkadaşlar. Tabii ki bu soruları sizin için cevaplandırdım. Bunun neyle alakalı? Bu hadisler ve sorular komşuluk rolleri ve komşulukla ilgili. Konutların ya, konutlar yakın olan insanlar komşuluk grubunu oluştururlar diyor. Peki komşuluk grubunda sahip olduğumuz roller neler vardır? Bir rolümüz vardır komşulukta. Bu nedir? O da komşuluk rolüdür. Peki komşuluk rolünün getirmiş olduğu hak ve sorumluluklarımız nelerdir sevgili gençler? Komşuluk rolünün getirdiği hak ve sorumluluklar, sorumluluklar şunlardır. Komşulardan destek alma e, e, hakkımız var. Yardımlaşma hakkı, güven içinde yaşama hakkı. Peki sorumluluklar? Komşularla iyi geçinmek gibi bir sorumluluğumuz var. İhtiyaç duyduklarına yardım etmek gibi bir sorumluluğumuz var. Onları rahatsız etmemek gibi bir sorumluluğumuz var. Yukarıda iki tane hadisi şerifin altındaki iki sorunun cevabı da bunlar arkadaşlar. Buraya boş yer olduğu için bakın şu sorular. Şu iki sorunun cevabı şurası. Şunları durdurup yazabilirsiniz. Birinci soru, inancımız ve kültürümüzde komşuluğa önem verilmesinin sebepleri nelerdir? Tartışınız diyor. İkincisi ise inanç ve kültürümüzün komşuluk ilişkilerine bizlere yüklediği görev ve sorumluluklar nelerdir diyor sevgili gençler. Şimdi şöyle durdurup yazabilirsiniz. Şimdi inancımız ve kültürümüzün komşuluğa önem verilmesinin sebepleri, inancımızda, kültürümüzde komşuluğa önem verilmesinin sebepleri arasında dayanışma, yardımlaşma, güven içinde bir yaşam sürme isteği bulunmaktadır. Güçlü bağlar vardır. Toplumsal huzurun sağlanması önemli rol oynar. Komşuya iyi davranmayı, ona zarar vermemek, e, kültürel olarak komşuluk ilişkileri, yardımlaşma, paylaşma gibi değerler besler. İnancımızı, kültürümüzün komşuluğa önem verilmesinin sebepleri bunlardır. İkinci soru, inanç ve kültürümüzün komşuluk ilişkilerinde bizlere yüklediği görev ve sorumluluklar nelerdir? Örnekler veriniz diyor. Siz şöyle durdurup yazın. on altıncı sayfayı bitirin. Ben on yedinci sayfayı hazırlıyorum. Siz burayı bitirin. on yediye görüşelim.